Diyarbakır merkezli Van'ın'da aralarında bulunduğu on üç ilde yirmi bir Eylül günü e, uyuşturucu operasyonu düzenlenmişti. Düzenlenen o operasyonda yüz yetmiş bir kişi tutuklandı.
yirmi bir Eylül iki bin yirmi bir günü Diyarbakır genelinde başlatılan Narko Alan Projesi çerçevesinde yapılan hassas değerlendirmeler doğrultusunda başarılı operasyonlara imza atıldı. İstanbul, Bursa, Batman, Şanlıurfa, Van, Muş, Bitlis, Ağrı, Eskişehir, Mardin, Bingöl, Mersin, Ankara, Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı, Diyarbakır İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü koordinesinde Emniyet Genel Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı ve Diyarbakır İl Jandarma Komutanlığı'nın desteğiyle iki yüz doksan iki şüpheliye yönelik kökünü kurutma operasyonu gerçekleştirildi. Operasyona ilişkin gelişmelerde çok sayıda uyuşturucu madde ele geçirildi. iki yüz altmış dört şüphelinin yakalandığı operasyonda bugün adliyeye çıkartılan şüphelilerle birlikte örgüt yöneticilerinin tamamının içinde olduğu yüz yetmiş bir şüpheli tutuklandı. Şüphelilerden yirmi dördü suç işlemek amacıyla silahlı örgüt kurma ve yönetme suçundan ayrıca tutuklandığı belirtildi. yirmi sekiz şüpheli adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. altmış beş şüphelinin ise işlemleri akabinde Cumhuriyet Başsavcılığınca serbest bırakıldığı öğrenildi.